Kurban iki bin yirmi beş programımız dahilinde şu anda Afrika'dayız. Kurban hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Burada kurban hazırlıklarımızı yaparken sizlerden istirhamımız vekaletlerinizi vermeyi unutmayın. İsim, soy isim ve telefon numaralarınızı hesap numaralarımıza gönderirken isim ve soy isimlerinizi bildirin ki size geri videolarınızı gönderelim. Kurban iki bin yirmi beş programı dahilinde hazırlıklarımız, çalışmalarımız devam ediyor. Desteklerinizi ve yardımlarınızı bekliyoruz.
Yolunu gözleyenlere kurbanla yaklaş. Help Yetim İnsani Yardım Organizasyonu olarak dünyanın farklı coğrafyalarında vekaletiniz ile sizin adınıza kurbanlarınızı kesiyor ve kurban videolarını sizlerle paylaşıyoruz. Asya ve Afrika için büyükbaş kurban hisse bedeli doksan euro. Kurbanlarınızın şükrünü mutluluğa dönüştürün. Kurbanını paylaş, kardeşinle yakınlaş.